Merhabalar arkadaşlar, bu sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız. Ömer oyunu bitirdi. Hypercam'i ne yapacaksın dedim, gerizekalı dedim. Hypercam'i bozulmuş işte, lisans falan yokmuş. Yeniden onu satın falan alacağız. Şehir savaşlarını açacağız. Her şeyde bir bölge yapacağız. Bir tane bölge yapacağız her videoda. Şimdi benim kafama taktığım bir tane bölge var. İlk olarak yazmamız gereken hileleri yazalım. Tamam. Şimdi evet, o hileyi tahmin edebilirsiniz. Aha, eğilerek çıktım. Ve Hesoyam yazalım. Ve bir tane araba alalım. Ver lan arabayı. Şeye gidelim arkadaşlar. Şuraya alalım. Ben şurayı alamadım arkadaşlar. Çok zor. O yüzden daha büyük yerlere gitme vakti geldi. Anam. Anam. Böyle böyle. Tamam. Erzaklarımızı yazdık. Yolumuza devam ediyoruz. Oha! Yine beni dövmeye çıktı. Şimdi arkadaşlar çete savaşlarını başlatacağız. Aslında ben zaten haritanın yarısını açtım. Çete savaşlarında. Yani bakın, her bölüm bir tane şey yazacağız. Bölge açmaya çalışacağım. Bazen Ömer de geçebilir bilgisayarımızın başına. Ofisimizde bazı arkadaşlarım var. Levent Yusuf dediğim gibi. Ege falan. O arkadaşlarımız da geçip video çekebilir. Ama burada adam yok. Evet, adam var. Ne lan ne? Başlatalım. Başlaması lazım ya. Herhalde milletin önüne çekileceğim. Bu mouse ters arkadaşlar. Bir şunu yapayım ben. Kontrol. Mouse ayarları kapalı. Tamamdır. Benim bakayım. Başlatalım. Ne zaman başlatacağız? Bir çete savaşını başlattın ama ben iyice kontrolleri bok ettikten sonra şunu açık yapacağım. Şöyle. Çete savaşlarımız başladı. Ne lan ne? Ne salak. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok yeni bir kanalımız. Daha 3 tane abonemiz var. Abone olun. Bu videoların devamı gelecek.
Biz size çok yüz veriyoruz. Siz bize hep <laughs> hiç abone olmuyorsunuz. Abone olun arkadaşlar. Yani biz o kadar sizin için videolar koyuyoruz. Gittik siz istediğiniz diye FIFA 14 aldık ama abone olmadınız yani. Seni kafana vururum kafana. İlk saldırıdan kurtulduk arkadaşlar. Bizim bölgeye doğru. Gelsinler, pusu kurdum onlara. Ahan ahan ahan. Arkamızda da varlar. Şöyle. Bu. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ne lan ne? Salak. Bak. Bu bölge benim olacak. Kaçma kaçma kaçma. İkinci saldırıdan da kurtulduk. Üçüncü saldırı olmuyor zaten. Şöyle canımızı yenileyelim. Vallahi Ömer çok güzel bitirmiş oyunu. Güzel de silahlarımız var. Evet. Uf, adamlar orduyla geliyor lan. Şöyle yardıra yardıra gidelim. Şunu alalım. Gel bakalım. Şunları alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Çünkü tab lazım. Şöyle şunların ağzını, yüzünü, kafasını, gözünü kıralım. Şurada bir tane var. Oğlum alacağım lan. Yeşil çete için alacağım bunları. Şurada bir tane daha var. Bu bölge benim oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu bölge benim oldu. Her videoda bir tane bölge yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Carl CJ Johnson'dan da OS Card. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.